Kolesterol rahatsızlığıyla devam edelim.
Edelim.
Tabii.
Başlığını. Ee, kolesterola karşı en etkili bitki nedir? Ee, enginar ve sarımsak.
Evet.
Sarımsak dünyanın en kaliteli sarımsağı Taşköprü'de. Şimdi şurada Çinli bir kadın sarımsak ne yapıyor? Topluyor. Fakat Türkiye'de Çin sarımsağı biraz ucuz olduğu için Çin sarımsağı kullanılma moda oldu. Aslında birleşiminde en yüksek oranda selenyum içeren sarımsak dünyada Türkiye'dedir. Taşköprü sarımsağı. Ee, diğer sarımsaklar, diğer ülkelerde üretilen sarımsaklar ikinci, üçüncü kalitedir. Fakat biz ülkemizde sarımsağı maalesef yeteri kadar değer vermiyoruz. Hatta bazıları kokuyor diye yemek bile istemiyor, kullanmak bile istemiyor. Tümörü dahi eritici olduğu, yani kanserli uru eritici olduğu dahi ne olmuştur? Belgelenmiştir birleşimindeki alisin nedeniyle. Ben birkaç tane örnek vereyim sarımsakla ilgili. otuz doktor, yani kardiyolog uzmanı, kalp damar rahatsızlıkları uzmanı kendi has, e, muayenehanelerinde kolesterol, lipid, trigliserid rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmişler. Efendim, yine altmış doktor kendi muayenehanelerinde kalp damar rahatsızlıkları olan, kolesterol, lipid, trigliserid problemi olanları tedavi etmişlerdir. Profesör Doktor Borida ve ekibi dört yüz otuz iki koroner kalp yetmezliği, yani kalp damarlarında yaralanma, daralma nedeniyle e, orada oluşan, yani daralma nedeniyle ameliyatlık durumda olan hastaları koroner kalp yetmezliğini tedavi etmiştir. Profesör Doktor Borida. Güney Avusturya Alaida e, eyaletinde Oxford Üniversitesi ve Flinders Üniversitesi, bu iki üniversite toplam on bir klinik araştırması yapmışlar ve sarımsağın kolesterol, lipid, trigliserid yağları düşürdüğünü, normala döndüğünü, kalp damarlarını, beyin damarlarını, bütün damarları açtığı belgelenmiştir. Birçok klinik araştırması var. Ben burada bir iki araştırmadan bahsettim. Aynı şekilde enginar da e, mide bağırsak rahatsızlarını, bağırsak rahatsızlarını özellikle çok çok etkili. Hazımsızlık, şişkinlik, efendim, e, sindirim zafiyeti, bağırsaklarda kokuşma gibi rahatsızlara karşı enginar iyi geldiği gibi kolesterol, lipid, trigliserid de düşürdüğü klinik araştırmalarla tespit edilmiştir. Mesela Profesör Doktor Fintilman Hamburg'da beş yüz elli üç hastayı tedavi etmiştir. Birçok araştırma var. Kolesterol, lipid, trigliserid tedavi edilebilir ama kişi iyileştikten sonra beslenmesine dikkat etmeli. Aşırı hamurlu ve aşırı hayvansal besinlerden, özellikle de peynirden uzak durmak gerekir.